Merhaba arkadaşlar, logaritma karma test üç başlayalım birinci sorudan. Bir hesap makinesinde A ve B olmak üzere iki tuş vardır. Ekrana sayı girildiğinde A tuşuna basılırsa sayının on tabanına göre logaritması alınır. B tuşuna basılırsa sayı beş ile çarpılır. Ekrana girilen bir sayıdan sonra sırasıyla B, A, B tuşlarına basılır. Son çıkan sayı on olduğuna göre girilen sayı. Şimdi girilen sayıya x dersek. İlk önce B tuşuna basılmış. O zaman beş ile çarpılır beş x. Sonra A tuşuna basılmış, logaritması alınır. Tekrar B tuşuna basılmış, beş ile çarpılır. beş çarpı log beş x eşittir on. Sadeleştirdiğimiz zaman log beş x eşittir ikidir. Taban yazılmıyorsa ondur. Otobüse binip durakta ineriz. beş x eşittir onun karesinden yüz elde ederiz. Sadeleştirdiğim zaman da x yirmi elde ederim. Şimdi geçtim ikinci soruma. Şekilde birim kareli zeminde boyalı dikdörtgenin kısa ve uzun kenarları sırasıyla x ve log y birimdir. Y'nin x türünden değeri nedir? Şimdi bakın burası x'miş, burası log y. Birim kareli dediğine göre her biri birdir. Yani log y'nin değeri üçtür. Burada birim olduğundan dolayı x de iki elde edilir. Taban yazılmıyorsa ondur. Otobüse binip durakta indiğimiz zaman ve buradan onun kübünden arkadaşlarım bin elde ederim. Şimdi şıklarda x yerine iki yazdığımız zaman y'yi yani bini vermesi gerekir. A şıkkından başlayalım. X yerine iki yazdığımız zaman bakın ikiler birbirini götürdü, bin kaldı. Dolayısıyla direkt A şıkkı elde edilir. Geçtim üçüncü soruma. Fx eşittir fonksiyonun tersinde x olduğuna göre diyor. X'in değeri logaritma dört tabanında a ise a'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar birinci yol. Fx eşittir f'in tersi. Tersini biz her zaman x'i yalnız bırakarak buluruz. Fx artı a bölü dört eşittir iki x'tir. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman bakın x'ler gider. Fx yerine x yazarım. X yerine de fonksiyonun tersi. Burada ayrı ayrı bölüm durumunda yazar isem x bölü iki artı a bölü sekiz olur. Eşittir. Burada da iki x eksi a bölü dört şeklinde yazdım. X'leri bir tarafta, a'ları bir tarafta. iki x eksi x bölü iki, a bölü dört artı a bölü sekiz. Paydalarını eşitlediğim zaman dört x'ten x çıktı, üç x bölü ikidir. iki ile genişletirsem üç a bölü sekizdir. E sadeleştirdiğim zaman x eşittir a bölü dört elde ederim. Şimdi arkadaşlar buradan da artık x'in değeri dört tabanında a ise a bölü dört eşittir dört tabanında a'dır.
dört otobüse binip durakta iniyoruz. Bakın dört tabanında. dört üzeri a bölü dört şöyle yukarı kaydırayım. Eşittir a'ya. E dört ikinin karesidir. Üzeri a bölü dört eşittir a. Sadeleştirdik. iki üzeri a bölü iki eşittir a şeklinde elde edilir. Şimdi arkadaşlarım en büyük değeri. Biri üstel, biri polinom olduğu için değer vermem lazım. Mesela a'ya sekiz versem. Buradan iki üzeri dört, burası sekiz. Bakın eşit olmadı. E sonra a'ya dört veriyorum. Niye sekizden başladım? En büyük değeri istedi, dediği için. dört bölü ikiden ikidir. Burası da dörttür. Bakın sağladı. O zaman cevap D şıkkıdır. Şimdi geldim ikinci yoluma. Her iki tarafı f bileşkeye koyuyorum. Tersiyle kendisi gider. F için de fx'in değeri x olur. Yani birim fonksiyon. F'te x gördüğüm yere fx koyarsam iki çarpı iki x eksi a bölü dört eksi a bölü dört eşittir x'tir. Dağıtırsam dört x. Dağıtırsam eksi iki a bölü dört eksi a bölü dört eşittir x. X'leri bir tarafta toplarsam üç x, üç a bölü dörttür. Bakın yine x a bölü dörttür. Aynı logaritma dört tabanında a yazdığım zaman yine aynı şekilde dört üzeri a bölü dört a'ya eşit. Yine iki üzeri a bölü iki a'dan yine değer veririz. Geçtim dördüncü soruma. Log a ifadesinin sonucu hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlar burada a ve b pozitif sayılar. Zaten şöyle a artı b'nin karesi şeklinde yazayım. İki kare farkıdır. Tabanlar bir toplanır, bir de çıkartılır. Eşittir üç bölü iki. A artı b'lerin biri giderse bir tane a artı b gelir. Ve buradan da içler dışlar çarpımı üç a eksi üç b iki a artı iki b'dir. A'ları bir tarafta, B'leri bir tarafta. üç a'dan iki a çıktı a'dır. üç b iki b daha beş b'dir. Şimdi log a ifadesinin değerini istediği için şöyle a gördüğümüz yere beş b yazar isek çarpımda toplam durumunda yazılır. Log beş artı log b şeklinde yazılır. O da D şıkkında mevcuttur. Geçtim hemen arka sayfamdaki şöyle beşinci soruma. Şimdi diyor ki bir tarım işletmesinde belli bir ağaç türünün ekildiği andan itibaren gövde yüksekliği ve gövde çapının metre birimine göre cinslere verilmiş. Yüksekliği üç nokta dört metre olan bir ağacın gövde çapı kaç metredir? Şimdi yükseklik hemen buraya üç nokta dört yazarsam.
üç nokta dört eşittir bir artı sıfır virgül sekiz iki tabanında t artı bir'dir. biri karşı tarafa atar isem iki nokta dört sıfır nokta sekiz çarpı iki tabanında t artı bir. Sadeleştirdiğim zaman üç eşittir iki tabanında t artı bir'dir. Otobüse binip durakta indiğimiz zaman iki üzeri üç sekizdir. T de buradan yedi elde edilir. Şimdi gelelim e, çapına. E, çapı zaten D T şeklinde gösteriliyor. Hemen e, T yerine yedi yazabilirsiniz. sıfır virgül bir çarpı buradakini de yazabilirsiniz ama zaten aynı şey olduğu için oraya yazmıyorum. iki üzeri yedi bölü yedi. Sadeleştirdim. sıfır bir çarpı ikiden de sıfır iki cevabı elde edilir. Geçtim altıncı soruma. İfadesinin M türünden değeri. Şimdi arkadaşlar eşlenikler her zaman çarpılması lazım. E, üstlerinin çarpılması için logaritmada toplanması lazım. Buna A diyorum. Taraf tarafa topluyorum. üç tabanında kök yedi eksi iki artı üç tabanında kök yedi artı iki eşittir M artı A'dır. Tabanlar aynı. Üstler çarpım durumundadır. üç tabanın iki kare farkından birincinin karesi eksi ikincinin karesi olur. M artı A. Burası üç geldi. Her ikisi aynı olduğu için birdir. M artı A. A'nın M türünden değeri istediği için karşı tarafa gönderir isem bir eksi M elde edilir. Geçtim yedinci soruma. Logaritma bir bölü üç tabanında üç x ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bu ifadeyi ayırayım. Çarpım olduğu için toplam durumunda yazılır. üç tabanında üç, üç tabanında x'tir. Eksi bu üçün karesidir. Dereceler bölüm durumunda başa geçer. üç tabanında x olur. üç tabanında x eşittir iki. İfadelerim aynı olduğu için gitti. E buranın da değeri birdi. Karşı tarafa attım. Eksi bir bölü iki üç tabanında x. E artı bir karşı tarafa eksi bir diye geçerse ikiden bir çıktı. Burası bir kalır. üç tabanında x. Ters çevirirsem eksi bir bölü ikiyi karşı tarafa eksi iki diye geçer. Otobüse binip durakta indiğimiz zaman üç üzeri eksi iki buradan da bir bölü dokuz elde edilir. Şimdi hemen yerine yazayım. Logaritma bir bölü üç tabanında üç x. X gördüğüm yere bir bölü dokuz yazarsam bir bölü üç tabanında bir bölü üç, o da bir cevabı elde ederim.
Geçtim hemen şöyle sekizinci soruma. Fx eşittir iki üzeri x eksi bir, y eşittir x doğrusuna göre simetri olan eğrinin grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bunun tersini y eşittir x'e göre simetri demek tersi demektir. O da logaritmalıdır ama hiç ona gerek yok. Şimdi ben bunun grafiğini çizeyim. X'e sıfır verdiğimiz zaman y'si iki üzeri eksi birden bir bölü iki olur. bir bölü iki bakın burada. Tabanın birden büyük olduğu için şöyle bir artan bir eğridir. Y eşittir şöyle y eşittir x doğrusu bakın orijinden geçiyor burasıdır. Simetriğini aldığım zaman şöyle e, sıfıra hiçbir zaman değmez. bir bölü iki bakın şu eğridir. O da A şıkkında mevcuttur. Şimdi ikinci yol olarak tersini alayım. Fx eşittir iki üzeri x eksi bir. X'i yalnız bıraktığımız zaman tersini elde etmiş oluruz. Tabanı tabanı. Sonucu üste, üste de sonucu yazdığımız zaman x eksi biri yalnız bırakmış oluyorum. Bakın sağlamasını yaptığınızda aynı şey olur. Eksi biri karşı tarafa attığınız zaman x'i yalnız bıraktık. iki tabanında x artı bir fonksiyonun tersi elde edilmiş oldu. E, grafiği arkadaşlarım x sıfırdan her zaman büyük olmalı. Bakın bu negatif, bu negatif, bu negatif gitti. Zaten A ve E geldi. E burada da y'ye sıfır verirsem iki tabanında x artı bir sıfırsa iki tabanında x eşittir eksi birdir. Şöyle ve iki üzeri eksi birden x bir bölü iki. Yani x eksenini kestiği nokta bakın bir bölü iki ve tabanı birden büyük olduğu için artandır. O yüzden şöyle A şıkkı elde edilmiş olur. Geçtim hemen şöyle dokuzuncu soruma. Paydadakini paya gönderiyorum. O zaman her ikisi yer değiştirir. X tabanında ikidir. Paydadakini paya gönderiyorum. Yer değiştirir. Paydadakini paya gönderiyorum. Yer değiştirir. Tabanlar aynı, arası artıysa üstler çarpım durumundadır. altı kere altıdan otuz altı iki. Otobüse binip durakta iniyoruz. X kare otuz altı. E zaten onu istiyor. O da C şıkkında mevcuttur. Geçtim şöyle hemen onuncu soruma. Diyor ki aşağıdaki görselde üst üste konulmuş plastik bardaklar gösterilmiştir. üç tane plastik bardak üst üste konulduğunda zaten bir burası, iki tane de burası. Bakın üç tane kova var ama iki aralık var. Yani aralık sayısı kova sayısının bir eksiği olur. E on bir tane plastik bardak var ise kova dediğimiz bardak yani o zaman on tane aralık olur. Her aralığın e, boyu x, x tabanında on altıdır. Artı bir de kovanın normal boyu vardır. iki tabanında x yani bardağın arkadaşlarım. Buranın da toplam uzunluğu on üçmüş. Şimdi buradan hemen yapalım.
İfademde on altı yerine iki üzeri dört dersem dört başa çarpım durumunda geçer. X tabanında ikidir. iki tabanında x eşittir on üç elde ederiz. Biz her zaman tabana bilinene a dersek daha kolay olur. iki tabanında x şöyle a demişsem x tabanında iki bir bölü a'dır. Buraya bir bölü a dersem kırk bölü a'dır. Artı a'nın değeri on üçtür. Paydalarını eşitlersem kırk artı a kare eşittir on üç a'dır. Karşı tarafa gönderdim eksi on üç a artı kırk eşittir sıfır. Eksi sekize eksi beş a'ya a. A'mız buradan ya sekiz gelir. A'mız ya da buradan beş gelir. A dediğim ifade logaritma iki tabanında x'e. Otobüse binip durakta iniyoruz. iki üzeri sekizden iki yüz elli altı elde ederim. iki tabanında x beş ise otobüse binip durakta iniyoruz. iki üzeri beşten otuz ikidir. Her ikisini topladığım zaman iki yüz seksen sekiz cevabını elde ederim. Her zaman tabana bilinene a derseniz daha kolay işlem yaparsınız. Geçtim on birinci soruma. Fonksiyonun tersi. Bir değer vererek yapabilirsiniz. Mesela x yerine bir değer verip şıklardan denersiniz. E size konuyu öğretmek amaçlı olduğu için, sadece soruda çöz, e, çözmek amaçlı olmadığım için arkadaşlarım e, x'i yalnız bırakarak çözeceğim. Hemen yapayım. Fx eşittir iki artı çarpım durumundaysa toplam durumunda yazılır. Ln e artı ln x şeklinde olur. Ve buradan bu ifademin değeri ln e bir'di. Yani fx eşittir üç artı ln x'tir. Karşı tarafa gönderirsem fx eksi üç ln x. Ln x demek logaritma e tabanında x demektir. Otobüse binip durakta iniyorum. E üzeri fx eksi üç eşittir x. X'i yalnız bıraktığımız zaman tersini bulmuş oluyorum. Fx yerine x diyorum. X yerine de fonksiyonun tersi, o da e şıkkı olur. Hocam değer vererek ne demek istediniz? Mesela x yerine e vereyim arkadaşlarım. E verdiğim zaman hatta bir de veririm. Daha kolay olsun. Şöyle sileyim. bir vereyim x yerine. bir verirsem iki artı ln e. Ln e birdi. f birin değeri üç oldu. E karşı tarafa tersi diye geçer. Tersinde üç bir olmalı. Şıklarda bakın x yerine üç yazdığım zaman biri bakın E şıkkı ne yaptı? Verdi. Atıyorum iki şık aynı olabilir. Bir değer daha verirsiniz.
Geçtim on ikinci soruma. E, dikdörtgenin içinde x ifadesi log x pozitif tam sayı ise bu ifade, değilse de bu ifade. Mesela yüz. E, buradan arkadaşlarım log yüz iki diye çıktığı için tam sayı, tam sayı olan ifadeyi kullanmış gibi. on. Hemen log on. Log on birdir. Tam sayı olduğundan dolayı bu ifadem kullanılır. Yani dikdörtgenin içinde on, iki üzeri log ondur. E burası da birdi. Buradan iki elde ederim. Yani bu ifademin sonucu ikidir. Şimdi dokuz. E dokuz arkadaşlarım şöyle yazayım, log dokuz. Bu ifadem tam sayı olmadığından dolayı tam sayı değil. Log'dan çıkamıyor yani arkadaşlar. O yüzden log'dan çıkamadığımız zaman diğer kuralı kullanırız. iki tabanında kök dokuzdur. E kök dokuz da dışarıya üç diye çıkar. Yani burası iki tabanında üçtür. iki üzeri iki tabanında üç. E bunlar giderse sadeleşir ve cevabımız da üç elde edilir. Geçtim üç, on üçüncü soruma. X'in değerleri toplamı kaçtır? Biz her zaman tabana bilinene a deriz. Buraya a dersem bakın x'i yer değiştirmiş hali bir bölü a gelir. Yani iki a artı iki bölü a eşittir beştir. Paydalarını eşitleyeyim. iki a kare artı iki bölü a, a'yı da karşı tarafa attım beş a. iki a kare eksi beş a artı iki sıfırdır. iki a'ya a'dır. Eksi ikiye eksi bir diye ayırırsam eksi dört a eksi a'dan bakın ortayı verdi. Ama yazarken direkt yazarız. A buradan bir bir bölü iki gelir. A da bir de iki gelir. Logaritma dokuz tabanında x eşittir bir bölü iki ise otobüse binip durakta iniyoruz. dokuz üzeri bir bölü iki. üç üzeri ikinin bir bölü ikinci kuvveti üç elde ederim. Logaritma dokuz tabanında x iki olsun. Otobüse binip durakta iniyoruz. dokuzun karesi seksen birdir. üç ile seksen biri topladığım zaman da seksen dört cevabını elde ederim.